Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor. Dünyada milyonlarca insan tarafından oynanan ve izlenen basketbol en popüler spor dallarından biridir. Oo, harikasın sporcu. Önce bu oyunu oynamak için neler gerekli ona bakalım. Pota ve pota aksamları, çember ve fileden oluşan baskıya dayanıklı sepetler, scoreboard, yirmi dört saniye cihazı, sayı cetveli, topa sahip olma sırasını gösteren ok ve basketbol topu. Basketbol, beşer kişiden oluşan iki takımla otuz metre boyunda, on beş metre eninde, ortadan ikiye bölünmüş sert bir zeminde oynanır. Oyun hava atışıyla başlar ve takımların en az beş oyuncuyla maça çıkma zorunluluğu vardır. Basketbolda amaç, pota adı verilen, yerden üç metre beş santim yüksekliğinde ve kırk beş santim çapında olan çemberin içinden topu geçirerek sayı almaktır. <laughs> Öyle değil sporcu. Sayı olması için topun yukarıdan gelerek çemberden geçmesi gerekir. Oyun onar dakikalık dört periyot halinde oynanır. Periyotlar arasında iki dakika ara verilir. İkinci periyotla üçüncü periyodun arasındaki süre ise on beş dakikadır ve buna devre arası denir. Bu aradan sonra takımlar oyuna yer değiştirerek devam ederler. Yani takımlar önceki iki periyotta savundukları sahaya hücum ederler. Takımların ilk üç periyotta bir kez, son periyotta iki kez mola alma hakkı vardır. Takımların hücum etmek için yirmi dört saniye süresi vardır. Hücum eden takım kendi sahasından sekiz saniye içinde çıkmalıdır. Ve bir oyuncu topu tuttuktan sonra beş saniye içinde sürmek, şut atmak ya da pas vermek zorundadır. Şut atışı üç sayı çizgisi olarak adlandırılan çizginin dışından yapılmışsa üç, bu çizginin içerisinden yapılmışsa iki sayı kazanılır. Bir takım bir periyotta dört faul hakkını doldurursa, hücum faulü hariç ondan sonra yaptıkları her faul serbest atışla cezalandırılır. Serbest atış çizgisi adı verilen çizgiden yapılan bu atışlar bir sayı olarak değerlendirilir. Bir oyuncu beş faul yaparsa oyun dışı kalır ve yerine yedek kulübesinde bulunan yedi oyuncudan biri girer ve koçlar sınırsız olarak bu oyuncuları değiştirme hakkına sahip olurlar. Oyuncu değişikliği için tek kural oyunun durmuş olmasıdır. Süre tamamlandığında eşitlik varsa beş dakikalık uzatma devresi oynanır. Eşitlik yine bozulmamışsa beş dakika daha oynanır ve bu eşitlik bozuluncaya kadar sürer. Teşekkürler sporcu. Seni de yorduk biraz. Hoşça kalın.